Arkadaşlar bugün Hileci BS kanalına hoş geldiniz. Aynı ismimiz gibi hileci olan Nulls Brawl'la devam edeceğiz. Aslında bu bizim ilk videomuz. Yanımda Melih var. O benim kuzenim.
Yani hesabın sahibi.
Evet, bu hesabın sahibi ben Melih. Arkadaşlar Nulls Brawl'da her şey full zaten biliyorsunuz. Biz işsiz gibi gittik, bütün karakterleri göstereyim. Bütün karakterleri fullledik. İşsiz gibi. Hepsine de kostüm aldık. Şunun gibi. Şöyle göstereyim tek tek. Hepsine işsiz gibi kostüm aldık. Bunları da yani tek tek açtık yani. Bugün Nulls Brawl oynayacağız. Bu arada Nulls Brawl'da çok olan bir şey var. Kulüpten atıp atıp duruyorlar arkadaşlar. Şu şeyi yukarı alalım. Arkadaşlar bakın, az önce kulüpten atmışlar beni. İkide bir kulüpten atıyorlar. Bir kulübe girdiğim an atıyorlar arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey ya. Hiç güzel değil. Katıldım bir kulübe artık. Aynen. 3 milyon kupası olan bir kulüp. Herkes neredeyse aktif maşallah. Neyse. Biz ilk önce Brawl Pass'ten başlayalım. Bu kanalın ilk videosu. Arada bir FNAF videoları gelecek. FNAF 4, FNAF 3 falan. O videolar gelecek. Çok uzun sürede bir video atamayız. Ama atarız artık. Destansı yazdı bu arada. Ne çıktı? Yine şey. Sen aç biraz beni. <laughs> Tek attı. Arkadaşlar oyun hileli ve biz şey kasmaya çalışıyoruz. Şöhret. O yüzden bir sürü krediye ihtiyacımız var. Şu an güneş şöhreti 3'teyiz. Biz yani yine işsiz gibi bayağı şöhret kastık. Her zaman yeni şeyler topluyoruz falan. Kredileri topluyoruz. Şu işsiz değil.
Adamız işsiz çünkü bizim.
Hileci oyun işte. Kanal ismi hileci olduğu için hileli oyunlar oynuyoruz. Ama FNAF hileli olmaz muhtemelen çünkü bulamadık onu biz. Şimdi efsanevi.
FNAF'ın da ilerisi var zaten.
O 1000 kredi oldu.
Oo.
Tamam, tamamladık biz güneş şöhretini.
Bitmedi.
Bitmedi de şu star hediyelerinden de şimdi şey çıkacak. Onları alma. Sadece star hediyesi al. Reddet. Sadece star hediyesi alalım. Şüphelendi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar star hediyelerinden de kredi attığı için star hediyeleri açıyoruz. Yoksa işsiz gibi star hediyesi açmayız.
Ya hayır. Onun dışında bir şey demem yani.
Birazdan da belki maç atarız.
Aynen. Birazdan da o yükselttiğimiz karakterlerle maç atacağız. Ama kredi atmıyor ki bir türlü. Kredi çıksana oğlum, kredi çıkmıyor. Aa, gizemli.
<laughs> Kredi çıkmıyor.
Kredi değil o. Kredi bak. R var orada. Bu arada facecam açmayı düşünmüyorum. Çünkü yani sonradan şey oluyor.
Türkçem neden 78 olduğu belli oldu.
Evet. Benim Türkçem KN'de 78 geldi. Bu çocuk anladı.
<laughs>
Çünkü sürekli İngilizce kelime söylüyor. <laughs> Hiç komik değildi. Hoca şey diyor.
Zıkkımın oyunu Ender'de 100 kredi veriyor.
Süper.
Süper Ender'de 30 kredi veriyor.
<laughs> Oyunun yapımcısı yani de akıl hastanesinden çıkmış. Çünkü Ender Esterliyesinde 100 kredi, Süper Ender'de 30 kredi veriyor. <laughs> Daha fazla vermesi gerekiyor. Ama vermiyor. Neyse, ben bir maç atıp videoyu 2-3 maç atıp videoyu bitireceğim. Karakter seçmeye çalışacağız şimdi. Karakter ne olsun? Fang olsun. Fang oynayalım. Bir maç Fang'le, sonra bir maçta Crow'la oynayacağım. Ya yalnız bu şey yükleme ekranı eski bir yükleme ekranıydı. Bayağı eski bir yükleme.
Bir ay önceden geliyor bu oyun.
Hayır. Bu yükleme ekranı en az 1-2 yıl önce.
Evet. Şu an normal oyunda da bu var ama.
Normal oyunda da var da. Hadi görüşürüz aslan parçası. Neyse, biz yükü sıkıntısız aldık da bu Bibi bizi salmıyor. Gelsene. Ah be. Allah'tan şu like geldi de dislike atmıyorlar Allah. Oha, 40 eksi nedir lan? Oyunu
Yalnız oyunda birinci olunca artı 150 veriyor.
herkes biliyor. Arkadaşlar oyunun sıkıntısı da bu zaten. Bir maç kaybettiniz mi? 85, 40 eksi falan veriyor. Ama kazandığınızda da
Artı 150.
aynen artı 150 artı veriyor. Şimdi bir tane Crow'la maç yapıp videoyu bitireceğim. Kostüm seçelim. Tabii oyun hileli olduğu için her kostüm var. Ben Anka Crow oynayacağım. Tabii kuzenim Anka Crow değil de Mecha Crow daha çok seviyor. Ben Anka Crow'u daha çok seviyorum. Şuradan hemen kredilerimizi toplayıp
Güneş şöhretini bitireceğiz.
aynen.
Güneş şöhreti bitiyor bugün. Güneş şöhretinden sonra kuzenim şey diyor. Hiçbir şöhret gelmiyor. Tabi toplayabilirsek şunları. Aynen. Biraz kasıyor. Lan bug'a girdi. <laughs> Anam göktaşı şöhreti. Bunu biliyor muydun? Ben biliyordum.
Hayır.
Bir tane kanaldan görmüştüm.
Tamam.
Neyse bir maç atalım hemen. Sonra videoyu bitireceğim. Böyle gelecek video sıralaması.
Ben su içmeye gidiyorum.
Tamam. Su içmeye git. Başladık. Oyun biraz hileli olduğu için, yani bayağı hileli olduğu için kasıyor. Ve tabletten oynuyoruz ya. Daha da kasıyor. Hay şansımı ya. Abi çok feci kasıyor ya. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl eksi yedim. Feci eksiler yedirtiyor ama çok fazla da artı alabiliyorsunuz. Neyse bugünlük videomuza böyle son verelim. Size sonu kim versin arkadaşlar? Arkadaşlar size görüşürüz'e El Primo diyecekmiş. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bitti mi?
İptal. Dur bir dakika, bitirmeye çalışıyorum da nasıl bitiriyorum? Heh. Lan ne oluyor? Heh.